Baba kahve yaptım sana.
Yok istemem.
Dede, nereye gidiyorsun? Ben de geleyim mi seninle? Ne oldu anne? Dedem sana mı kızdı?
Yok bir şey kızım.
Ama anne, Kuzey sana gittiğinden beri hep sana kızıyorlar. Niye kızıyorlar?
Yok öyle bir şey kızım. Hiç olur mu? Sana öyle gelmiştir. Hadi sen geç içeri dersini yap bakalım. Büyüklerin işine de karışma öyle.
Tamam ana.
Geçin geçin. Kızım, kusura kalma. Benim kızlarımla yapmam gereken bir konuşma var. Müsaadenle.
Tabii tabii, ben bahçeye ineyim o zaman, hava almış olurum.
He olur, sağ ol. Geçin bakayım karşıma. Geçin. Kızlarım, ben sizi nasıl büyüttüm? He? Yaptığınız yakışık alıyor mu? El kapılarından gidip para dileniyorsunuz. Ayıp değil mi? Utanmıyorsunuz.
Kızların bir günahı yok baba.
He. Vallahi de billahi de doğru söylüyorsun Zeliha. Haklısın. Onların günahı yoktur. Hiçbirinizin günahı yok. Günah benim günahım. İstanbul'unuza kalktım geldim. Başımıza gelmedik kalmadı. Tabii, haklısın. Hepiniz ayrı ayrı yerlerde işler çeviriyorsunuz. Ne yaptığınız belli değil. Ne ataya saygı kaldı, ne babanın lafı dinlenir oldu. Ayıptır.
Estağfurullah baba. O nasıl laf? Olur mu öyle şey?
Olur olur. Bak nasıl oluyor. Gördün. Bakın. Ben bu evin babası Çömlekçi İsmail'im. Elim ayağım tutuyor. Ben hepinize bakarım. Tamam, burası İstanbul, büyük şehir. Ama ben onu bunu anlamam. Memlekette neysek burada da o olacağız. Anladınız? Ben hayattayken, dirken, elim ayağım tutarken kimsenin beş kuruşuna tamah etmeyeceksiniz.
O para çektiğim onca çilenin karşılığı baba. Hem benim hem de karnımdaki çocuğun hakkı. Bir de geleceği.
Ay tamam. Anladık. Ama ananız mahpus damındayken hele şu sıra gidip el alemin kapılarından para dilenmek ayıp olmuyor mu? Sen söyle.
Asıl şu sıra o paraya ihtiyacımız var baba.
Neye ki?
Baba, anam içeri girdiğinden beri ona kaç para gönderdi? Güzel babam benim. Baba. Baba bak halimiz ortada. Deniz sağ olsun anamın davasından avukatlık ücreti almıyor. Ama ya mahkeme masrafları? Para lazım baba, para. Hadi parayı geçtim. Bu dünyanın çivisi çıkmış baba. Fakirsen, güçsüzsen, herkesin gözünde haksızsın. Yalan mı? Yalansa sen söyle.
Hay bu dünyanın çivisini de parasını da. Sen benim kılığıma, kıyafetime, konuşmama bakıp beni hırsız belledin değil mi? He? Ben de senin gibi anlı şanlı giyinsem, kibar konuşmayı becerebilsem, bu çantanın benim tarafımdan getirildiğine inanacaksın değil mi? Bir kuru özür dileyeceğine bir de kalkmış para çıkartıyorsun. Utan utan, rezil. Zengin olmuşsun ama adam olamamışsın. Tövbe tövbe. Anladım. Belki de haklısın kızım. Doğru. Dünyanın çivisi çıkmış olabilir.
Üstümüzde başımızda bakıp bizi insan sıfatına koymayabilirler. Biliyorum. Susuzken suçlarlar. Ama yemin billah ediyorum. Biz onlara benzemeyeceğiz. Anam, eğer o delikten çıkmak için harama, yalana, dolana tamah edecekse, bu altın dağların parasına tamah edecekse, hiç o delikten çıkmasın, hep orada kalsın daha iyi.
Şirin kızım.
Cennet, ben senin kızın değilim. Bak, senin kızın gitti.
Kızım ne işin vardı senin orada? Niye gittin?
Sana ne Cennet? Seni ne alakadar eder?
Şirin bak terbiyeni takın yoksa ben sana şimdi bir çeki düzen vereceğim. Doğru söylüyor Cennet abla. Ne işin vardı senin o Yusuf Altındağ'ın odasında?
Abla, ben hiç kimseye hiçbir şeyin hesabını vermeyeceğim. Zaten bu sefalet içindeki son günlerim. Artık hepinizden kurtulacağım. Bu fakirlikten de.
Şirin bana bak.
Zeliha. Dur Zeliha, dur. Dur üstüne varma. Onun aklı karıştı. O yüzden böyle. Kızgınlığı bize değil.
Ama abla sana neler...
Anası içeride. Yalnız kaldı. Bize düşen ona anlayışlı olmak.
Ne sabrı abla? Sabır mı kaldı? Baksana neler söylüyor, duymuyor musun?
Duydum Zeliha, duydum. Tamam, gözümüzü üstünden ayırmayalım. Haklısın. Ama üstüne de çok varmayalım. O daha çocuk. Hepimizden daha fazla kusur işlemeye hakkı var onun.